Merhaba, ben Gökce Kesen. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yeni videomuzda horozuyla meşhur Denizli'deyiz. Bir önceki videomda uzun uzun anlatmamı sevdiğiniz için olumlu yorumlar aldığımdan biraz daha uzun konuşacağım ve daha detaylı olacağım. Denizli'ye giderken ben otobüs kullandığımdan otogar merkezdeydi. Otele gitmeden önce kahvaltımızı yapıp aradan çıkarmak istedik. Çok fazla yer araştırmadan ilk bulduğumuz yerde kahvaltımızı yaptık. Ama manzaramız fotoğrafta gördüğünüz gibi oldukça harikaydı. Daha sonrasında merkezdeyken şehir turu yapmış olmak istiyorsanız eğer kesinlikle teleferiğe binmenizi tavsiye ediyorum. Her yeri görebilirsiniz. Denizli bölgesi termal bir bölge olduğundan eğer günübirlik değil de bir gece bile kalsanız termal bir otelde vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Ben Vista Termal Otel'de kalmıştım. Gezeceğim yerlerde de yakın konumdaydı. Tam orta konumda kalmıştık. Ek bir bilgi vermek istiyorum. Seçtiğiniz otelin tam pansiyon olması çok önemli. Çünkü arabanız yoksa öğle yemeği için çok zorlanırsınız. Dışarı bölgelerde çok fazla otel bölgelerinde özellikle yemek yiyebileceğiniz alan bulunmuyor. Otelden ücretli alabilirsiniz veyahut da öğle yemeği çıkarmıyorlarsa sizin araçla bir yere gitmeniz gerekir. Buna çok dikkat etmenizi rica edeceğim. Meslek alışkanlığı olarak bu bilgileri vermeyi sanırım zorunlu hissediyorum biraz. İlk gün tamamen termal otelin tadını çıkarttık. Sonra gezi planımızın en önemli yeri olan Pamukkale bölgesine doğru yola çıktık. Bu arada Denizli'de kalmak için çok fazla vaktiniz varsa inanılmaz güzellikte parklar bulunuyor. Az önceki görselde paylaştığım ormanlık alan bir tane parktı. Traverten ve Hierapolis Arkeoloji Müzesi aynı yerde kalıyor arkadaşlar. 50 TL gibi bir ücret ile giriş yapabiliyorsunuz bu kısımda. Ben hangi otelde kalırsam kalayım her zaman otel çalışanlarıyla mutlaka sohbet etme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü o bölgedeki oturan kesim çalıştığı için genelde bölgeye ait bütün bilgileri edinebiliyorum. Eğer yeni gittiğim bir yerse ve hiç araştırmadan gittiğim bir yerse bayağı yardımcı oluyor. Bana şu şekilde bir yer de söylemişlerdi. Çok fazla bilinmiyor burası dediler. Kırmızı Su diye bir yer varmış. Otele de yakın bir konumda. Aslında sonradan araştırdım. Çok güzel bir yere benziyor. Bana şöyle bir bilgi verdiler. Eğer egzamanız, sedefiniz varsa o bölgeye gidip suyun içine girebilir. Hatta mümkünse sudan da içebilirsiniz. O zaman geçiyor diye ek bir bilgi verdiler. Ancak ben böyle bir şey yapmadım. Suyun içilip içilmediğini bilmiyorum. Araştırmadan bir şey yapmanızı tavsiye etmiyorum.
Denizli'de gezerken sırt çantanızda ya da kıyafetlerinizin içinde mutlaka bir mayo ya da şort bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü her an bir havuz, bir su çıkıyor karşınıza. O kadar yol kat edip gittiğiniz için de girmeden gelirseniz üzülürsünüz. Bu da bir ek bilgi olsun arkadaşlar. Müzevari yerlere giderken hiçbir şekilde emanet kabul etmiyorlar. Bu nedenle yanınızda çok fazla eşya bulundurmadan gitmenizi tavsiye ederim. Ben çok zorlandım o bölgede çünkü ayrılacağım zaman gitmiştim. Yanımda valiz vardı. Valizi emanete bırakmak istedim. Emanet diye bir alanın olmadığını söylediler. Ben de müsait bir yere bıraktım ve o şekilde gezdim. Çünkü içeride bu tarz tarihi bir yerde valizle gezme gibi bir şansım yoktu. Bazı alanlarda kendimi çok fazla gezmeye kaptırıp eksik video çektiğimi fark ettim. Olanlarını paylaşıyorum sizinle. Geneli fotoğraf üzerine, hani bir slide gösterisi gibi olsun istemediğim için de biraz videoyu kısa tutacağım. Hani genel belli başlı yerlerini göstermek istiyorum.
Yine aynı bölgede bulunan antik havuz bölgesini gezebilirsiniz. Aynı zamanda Kleopatra havuzu ya da termal havuz olarak da geçiyor. Suyun sıcaklığı sabit 36 derece olarak geçiyor. Yazın da gitseniz, kar yağarken de gitseniz çok rahat girebiliyorsunuz. Girmeden gelmeyin. Oraya da bir mutlaka uğrayın derim. Ben giremedim çünkü üzerimde kazak vardı. Normal kıyafetlerimle gitmiştim. Valizde dediğim gibi girişte bıraktığım için tekrar geri dönüp tekrar alması çok uzun sürecekti. Bu sefer kapanacaktı. Diğer bölgeleri gezemeyeceğim diye böyle bir risk almadım. Ve en heyecanlandığım alan benim bu kısımdı. Çünkü ben buraya çocukluktan beri gitmek istiyordum. Hep fotoğraflarını görüyordum. Acaba hani hayalimdeki gibi mi diye düşünüyordum her zaman. Tabii çocukken bu kısımların hep yumuşak olduğunu düşünüyordum. Tabii sonradan derslerde falan anlatıla anlatıla öğrenmiş olduk. Ama ben şöyle düşünürdüm hep. Hep böyle bir pamuk gibi, hep böyle yumuşak, insanların o bölgeye girmesinin yasak olduğunu düşünürdüm. Çünkü basınca bozulacağından korkardım, kar gibi. Sonrasında işte o bölge yapısı gereği sert zaten, hiçbir şekilde bozulmuyor. Taş gibi düşünün. Yine aynı bölgede hemen travertenlerin yanında balon gezisine katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kapadokya'ya iki kez gitmeme rağmen balon turuna katılmak nasip olmamıştı. Kısmet burayaymış. Bu arada Denizli bölgesinde gezmek çok pahalı değil arkadaşlar. Turla değil de kendiniz plan yapıp giderseniz eğer çok daha uygun bir gezi planlayabiliyorsunuz. Hem istediğiniz oteli seçebilirsiniz, kendinize uygun olur. Daha verimli geçirirsiniz. İstediğiniz yerlerde de uğrayabilirsiniz. Bu şekilde araştırarak gitmenizi tavsiye ediyorum. Balona bindiğinizde her yeri kuş bakışı görebiliyorsunuz. Biraz hani çok fazla yüksekten gitmediği için biraz daha alçaktan gidiyor. Her yerin bu şekilde fotoğraflarını da çekebilirsiniz.
Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarımı da izleyerek bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın.